Evet, herkese merhabalar. Maç bitti. Maç sonu yayını ile karşınızdayız. Trabzonspor 2, Kasımpaşa 2 maç bitti. Ve Banza geçen haftaki Alper Yılmaz gibi %100 golleri kaçırdı bugün. Yani son dakika kaçırdığı gol. Lan zaten çaprazdasın, kafayı düz vuracağına gidiyor yan vuruyor. Yan vurunca top avuta gitti ve maç bitti. Yani geçen haftaki Barış Alper'in kaçırdığı golden aynı pozisyonda. Öyle bir tane pozisyon vardı. Aynı pozisyonda gitti kalecinin üstüne vurdu topu. Bakalım yarınki maçlarda ne olacak? 78. dakikada Banza'nın golüyle benim tahminim de gelmiş oldu bu arada. Ayrıca <laughs> ona da teşekkür ediyoruz. <laughs> Yani zaten demiştik karşılıklı gol olur demiştik ve dediğimizde 78. dakikada geç de olsa çıktı. Yarınki derbi yayınında görüşmek üzere. Bakalım kim kimi koparacak, yapı olacak mı, kim şikayetçi olacak ya da Beşiktaş şikayetçi olacak mı, Fenerbahçe şikayetçi olacak mı? Yarın maç sonu yayınında hepsini göreceğiz ve değerlendireceğiz.